İYİ Parti'de Genel Başkan Meral Akşener başkanlığında eylül ayında yapılan Genel İdare Kurulu toplantısından çıkan kurultay kararı kapsamında çalışmalar devam ediyor. Seçim takvimi çerçevesinde Aralık ayının ilk haftası il kongrelerine başlayacak İYİ Parti'de teşkilata yine Genel İdare Kurulu'nda alınan milletvekili adayı olacak ilçe ve il başkanlarının kongrelerde aday olmamaları yönündeki tavsiye kararı hatırlatıldı. Bu isimler arasında daha önce parti sözcülüğü görevinde bulunan ve Ocak'taki il kongresinde başkanlığa aday olmayacak İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'yla Ankara İl Başkanı Yetkin Öztürk, İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar, Bursa İl Başkanı Selçuk Türkoğlu ve Adana İl Başkanı Göktürk Boyvadaoğlu da yer aldı. İYİ Parti Manisa, Kahramanmaraş, Kayseri, Samsun, Antalya, Mersin, Erzurum, Burdur, Balıkesir, Sakarya ve Kocaeli il başkanlarının da kongre sürecinde aday olmayarak tavsiye kararına uyacağı öğrenildi. Kurultay çalışmalarına hız veren partide Aralık ayının ilk haftasında ilçe, 29 Ocak'a kadar da il kongrelerinin tamamlanması hedefleniyor. Parti 2023 seçim takvimine göre Şubat ya da Mart ayında ise 3. Olağan Büyük Kurultayı gerçekleştirmeyi planlıyor.